Gelir vaadiyle aralarında Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan, Fernando Muslera gibi isimlerin bulunduğu on sekiz kişi dolandırılmıştı. Milyonlarca lirayı buhar eden Seçil Erzan ifadesinde Fatih Terim'in adını da vermişti. İddiaları yalanlayan Terim'den yeni bir açıklama geldi.
Kimse hakkını yiyemez.
Ünlü teknik adamın avukatları tarafından yapılan yazılı açıklamada Fatih Terim'in dayanaksız ve saldırı niteliğindeki ifadelerle hedef alındığı savunuldu. İddianamede Fatih Terim fonu ifadesinin yer almadığı belirtildi. Kara para iddialarına da cevap verildi.
Dava dosyasında hiç bahsi geçmeyen Fatih Terim Fonu ifadesinin basın tarafından ısrarla kullanılması müvekkilimizi rencide etmekte ve şahsi itibarına leke sürmektedir. Kara para imasına bulunmak son derece çirkin ve aynı zamanda suç teşkil eden ifadelerdir.
Fatih Terim'in avukatları Terim ailesiyle Seçil Erzan arasında özel bir yakınlık olduğu iddiasını da yalanladı. İddialarla ilgili hukuki yollara başvuracaklarını duyurdu.
Müvekkil ve ailesiyle sanık arasında sıra dışı özel bir yakınlık olduğu yönündeki iddialar ise külliyen asılsız olup bu tür magazinsel yaklaşımlar müvekkili ve ailesini son derece rencide etmektedir.
Sahte fon vurgununda Fatih Terim'in yardımcısı Müfit Erkasap'ın eşi Nur Erkasap da dolandırılmıştı. Nur Erkasap, Seçil Erzan'la nasıl tanıştıklarını ve nasıl dolandırıldığını anlattı.
Kendisi yanımıza yaklaştı. Yani işte hoş geldiniz Nur Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Yani Hakan Ateş'in de içinde olduğu, başında olduğu bir fon var. Bu özel müşterilere yapılan bir işlem. Hem dedi paranı burada değerlendirirsin hem de rahat edersin dedi.
Erzan'ın özel fon vaadine kanan Nur Erkasap dört yüz elli bin dolar yatırdı. Paraları bankada teslim ettiğini söyledi.
Öyle bir güven ortamı yaratıyor ki size. Ne derse inanıyorsun. Ben de onun üzerine paramı kendisine bankada teslim ettim.
Seçil Erzan'ın telefonu kapatmasıyla dolandırıldığını anlayan Nur Erkasap devam eden soruşturmada mağdur sıfatıyla ifade verdi. Erzan'dan şikayetçi oldu.
Ben inanamadım. Ben o kadar çok güveniyordum ki.
Şimdi tabii bir sürü şey konuşuldu. Yani bu meseleyle ilgili paraları neden efendim oraya verildi, neden buraya verildi, neden çantada, işin magaziniyle de çok ilgilendiler. Bankanın yanındaki pastaneye gidildi. Oralarda efendim muhabirler pastaneyi falan çektiler. Biz ilk günden beri bu işin arkasında ne olduğunu araştırdık. Gazetecilik şüpheciliği gerektirir. Bu işte birçok şüphe var. Birden çok şüphe var. Üzülerek ifade etmeliyiz ki yapılan açıklamalar da doyurucu değil. Maalesef bu açıklamalar da kafalardaki soru